Kontağı kapalı teybi çalan Iveco'nun sesini sona dayıyorum. Yağ tapasını açıyorum ve tavaya salıyorum yağını. Yağla karışık suyunu salıyorum tavaya. Su radyatörünü söktüm, koydum kenara. Fan kayışının yıpranmış olduğunu görüyorum. Eski ve yeni bu şekilde. Bu kadar işçiliğe sebep olan patlak olan yağ soğutucusunu söküyorum ve çıkarıyorum. Sanayicinin olmazsa olmaz balata spreyiyle şöyle güzelce yıkıyorum. Orijinal ve gıcır gıcır olan yeni yağ soğutucusunu yerine takıyorum. Hemen ardından yağ filtresiyle. Hemen ardından yedek su deposuna yöneliyorum. O da çok batık tabii ki. Hemen sökmeye başlıyorum. Cıvatalarını ve yerinden çıkarıp atıyorum yere. Bekleme yapmadan yeni yedek su deposunu hemen çakıyorum yerine. Şimdi sıra geldi su radyatörüne. Kutudan çıkarıp sandalyenin üstüne koyuyorum. Yeni radyatörü eski radyatörden söktüğüm interkolü sıkıyorum yerine. Hemen radyatör davlumbazını takıyorum ve hemen yerine geçirmeye gidiyorum. Radyatör takozlarını da sıkıyorum ve radyatörle işim bitiyor. Son olarak durum şöyle. Değişen parçalar: yağ soğutucusu, yağ filtresi, radyatör alt üst hortumları, radyatörün kendisi, yedek su deposu ve yedek su deposunun hortumu değişti. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.